Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Bu video bugün ilk yapıldığı günde karşına çıkmış olabilir. Belki 3 yıl sonra, belki 6 ay sonra, belki 10 yıl sonra karşına çıkıp dinleme gereğini hissetmiş olabilirsin. Bil ki bu mesajı alma zamanın geldi. Ve tam da senin ihtiyacın olan mesaj olduğunu bilerek dinle. Benim aziz dostum. İçindeki ışıkları açmak istiyorsan bu mesajda kıssadan hisse yaparak kendine bir yön ver. Ara sıra neden şimdi olduğun yerde olduğunu, yaptığın şeyi yaptığını merak ediyor musun? Zihnindeki endişelerin, korkuların, takıntıların oluyor mu? Yüreğinin derinliklerine bak. Dön içindeki o krallığa git. Ve bu soruları dürüstçe cevaplandır benim aziz dostum. Ve eğer hala kendinin o endişe kumbaralarından biri olduğunu hissediyorsan önce bir sakinleş. Ve dingin olmak için içinin derinliklerinden, özellikle kalbinin derinliklerinden gelen aydınlanmayı aramak için kendine zaman ayır. Bugüne kadar hep egonu dinledin. O sessiz konuşan, içindeki aydınlığa bakmadın. Artık bağıran çağıran egonu dinlemek zorunda değilsin. Kalbinin derinliklerinde küçük bir kıvılcım da olsa o kıvılcımı dinleme zamanın geldi. Ve bu aydınlanmayı aramak için kendine zaman ayır. Ve büyük planın neresinde olduğunu Bir bak. Yaşam aslında bir plandır. Sürekli bir akış halindedir. Sen şu anda bu planda neredesin? Ona bir bak. Olduğun yer bil ki tesadüf değildir. Sen orada tesadüfen bulunmuyorsun. Yaşam senin için zor olmuş olabilir. Birçok sınavdan ve deneyimden de geçmiş olabilirsin. Hatta ateşin içine bile düşmüş olabilirsin. Ama şundan emin ol. Tümünün bir nedeni var. Ateşe düşersin ki tüm maden tortusu, üzerindeki fazlalıklar yanıp gitsin ve sadece saf altın olasın diye ateşe düşmüş olabilirsin. Yani içindeki benin, gerçek benin altın, içine düştüğün yaşantındaki o ateşler aslında senin benini temizliyor. Seni temizliyor. Yalnızca ben kalsın diye. Böylece ben olan sende ve senin aracılığınla herkesin görmesi adına muhteşem yaratımları ve mucizeleri oluşturmak için çalışmanı sağlayacak. Yani kısacası içinde barındırdığın tortuların, toksinlerin gidebilmesi için belki de şu anda düşeceğin yere düşmek zorundaydın. Ama sen içine döner, İçindeki ışıkları açarsan, o tortuları sevginle, yani kendi içindeki o muhteşem dönüştürücü enerjiyle bu tortuları temizlersen, gerçek benin açığa çıkacak. Sen sadeleştikçe gerçek altının, sen olan altının ışıldamaya başlayacak.
Bu yüzden neden şimdi buradayım diye sormak istiyorsan öncelikle kalbine gideceksin ve samimi bir şekilde içine bazı unsurlar katmadan çok samimi bir şekilde kendine soracaksın. Bunu sorduğun zaman zaten içindeki o altından sana cevaplar gelecek. Senin krallığından sana cevaplar gelecek. Bu cevaplar zaten sen bileceksin. Bildiğin şeyi artık uygulaman gerekir. Eğer şu anda bu mesajı dinliyorsan demek ki senin bunu yapma zamanın geldi. İçindeki ışıkları açmak için ne kadar zor durumda olursan ol, istersen ateşin içinde ol. Dön ve kendi içine git, kalbine git. Kalbindeki o sevgi krallığına git. O sevgi krallığını dinle ve içindeki var olan tortuları, öfkeyi, endişeyi, korkuyu tamamıyla sevgi ateşinde boğ. Onları yak, temizle, saflaş ve yaşam içine artık senin o altının pırıltıları saçılsın. İçerideki ışıkları açmadan, gerçek krallığına sen sahip olmadan dış dünyada hiçbir şey yapamazsın. Benim aziz dostum, hadi ne kadar zor durumda olursan ol, ne kadar acılar içinde olursan ol, başlangıç yerin kalbin olsun. Dön, gözünü kapat, rahatla ve kalbini dinlemeye başla. Oradaki sevgiye odaklan. Sevgi her şeyi dönüştürecek. Ve önce kendini sevmeyi öğren. Gerçek sensin. İlk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız, videolarımı paylaştınız. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.